Kardeşlerim, bu videomuzda bir Müslümanın gözüyle Allah var mı yok mu? Haşa, bunu irdeleyeceğiz. Yani Allah var diyenlere teist denir, Allah yok diyenlere de ateist denir. Dünya kurulduğundan belli teistler ve son yüzyıllarda ateistler ortaya çıkmış. Teistlerle ateistler Allah'ı ispatlamaya veyahut da çürütmeye çalışmışlar. Elhamdülillah biz videomuzun sonundaki düşüncemizi şimdi en başta verelim ki içimizde bir şüphe veyahut da başkasında bir şüphe olmasın. Yani biz ister şu anda 10-15 tane argüman açıklayacağız. İsterse trilyonlarca Allah'ı ispatlayan argümanlar olsun veyahut da onu olmadığını ispatlayan argümanlar olsun. Bizim için fark etmez. Biz bu dünyaya geldiğimizde öbür ruhlar alemiyle ilgili hiçbir şey hatırlamıyoruz. Hatırlamıyoruz. Allah'a söz vermişiz, vermemişiz bilemiyoruz. Ama iyi veya kötü önümüze bir din algısı konmuş. Din algısını annemizden babamızdan öğrendiğimiz için değil. Oturduk, inceledik, düşündük. Yani ya cehennem varsa mantığıyla değil. Biz buna aklımızı, fikrimizi teslimiyet babında inanarak, %100 inanarak biz evet Allah vardır ve biz bu Allah inancına inanıyoruz dedik. Ve bizim dinimiz bize, başkalarının da dini başkasına dedik. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Yani kimse benim dinime saldırmazsa ben de başkasının dinine saldırmam. Kendi dinimi ufak ufak anlatmaya çalışırım. Ama başkası gelip de benim inandığım Allah yok deyip de saldırırsa zaten dindeki savaşlar ve çoğu insanın da maalesef ölmesine sebep olan argüman bu olmuş. Yani karşı taraf gelmiş benim tezimi çürütmeye çalışmış. Ben de şehadet duygusuyla savaşmışım. Bu ayrı mesele. Ama biz görüşümüz, biz Allah'ı teslimiyet babında herhangi bir argümanlara gerek kalmadan fikrimizle genel anlamda inceleyip verdiğimiz karardır. Bu kimseyi ilgilendirmez ve bu imandır, tapınmadır, ilahi aşkla her an onu incelemektir. Yani şu argümanlar bizi daha da çok Allah'a yaklaştırıyor açıkçası. Şimdi teistlerin birinci argümanı, teistler der ki her şey bir mucizedir. Her şey bir mucizedir. Bir mucize olduğu için de sistemli şekilde yürür der. Ateistler der ki hayır diyor, bu dünyadaki sistem hep böyle devam ettiği için her devam eden hep aynı şeye de mucize denmez. Bu artık bir sirkülasyon olmuş derler. İkincisi argümanı teistlerin. Teistler der ki İlk bir neden vardır. Yani ilk bu neden, her şeyin bir nedeni vardır. İlk bu neden de işte Aristo ilk hareket ettiriciyi Allah olarak yapar. Yine Thomas Aquinas beş yol özellikle bir şeyinde, argümanında zorunlu varlığın gereksiniminin ihtiyaç olduğunu söyler. Ateistler de bunun hayır, Big Bang'i Allah başlatmış olabilir diyor teistlere göre ama Big Bang'in de öncesinde ateistlere göre patlamalar olmuş olabilir. Ondan önce, ondan önce, ondan önce de bu şekilde gider derler. Teistlerin ikinci iddiası bir tasarım vardır, bir düzen vardır, bir ahenk vardır derler. Ateistler der ki hayır, çoğu yerde de tasarım ve ahenk yok, karışıklık var derler. İşte bu da yine ateistlerin şeyi. Üçüncüsü teistler der ki insan acizdir. Doğası gereği bir kendisinin bir korumaya, bir tapınmaya ihtiyacı olduğu için bir Allah inancı muhakkak olması gerektiğini der. Ateistler de der ki hayır, insan hümanist, evrensel bir varlıktır. İlle de bazı insanların tapınmaya ihtiyacı yoktur der. Yine teistlerin ben acizim, ben ihtiyaçlarım var ama bir mükemmel varlıktan olduğunu söylerler. Ateistler de hayır, kusursuz bir kişi yoktur, kusursuz bir varlık yoktur. Allah bile haşa kusurlu olduğu için insanların çeşitlerinde nice böyle engelli, işte sağlıksız insanlar yaratmıştır. Mükemmel bir yaratım yoktur der. Yine teistler din olmasaydı toplumda içtimai olarak bir düzen olmazdı. İşte insanlar ya cehennem korkusundan ya da Allah korkusundan suç işlemezler. Yoksa her yere kan gövde götürür derler. Ateistler de hayır, bu cehennem korkusu veya Allah korkusundan insanlar korktuğu için günah işlememeli. İnsan olduğu için ahlaki, etik değerlere göre güzel insan olması gerektiğini söylerler. Yine teistlerin bir iddiası da insan Allah'a inandığı zaman bir huzur ortamında olduğunu keşfeder. Hem bu dünyada hem de ahirette huzurlu olacaklarına inanırlar derler. Ateistler de hayır, bu huzur sadece Allah inancıyla olabilir ama bunun yanında huzuru başka işte mecazi aşk dediğimiz sevgilerle veyahut da alkolle veyahut da uyuşturucu maddelerle de yine insan huzurlu olabilir diyorlar. Yine diğer bir argüman ilk neden. Bütün sebepleri başlatan bir neden Allah kendisi ezeli ama teistlere göre, ama dünyanın ve insanın başlangıcı Allah istediği için bir nedenden dolayı başlamış olduğunu söyler. Ateistler de hayır, ilk neden her zaman için önemli değil. Nedenin nedenin önceki bile bir sallarlar yani her zamanki gibi salladıkları gibi. Burada son olarak teistler der ki Pascal kumarı vardır ya varsa diye inanırlar. Şeyler de ateistler de bu Pascal kuramı bir Allah'a güvensizlik, Allah'a işte bir kumar oynama, ya varsa güvenmiyorum, inanmıyorum ama bir ihtimalle buna değer vereyim diye eleştirirler. Biz burada işte bir Müslümanın mantığıyla o önümüze koyulan şeyleri değerlendiriyoruz ve %100 teslimiyetle Allah'ın varlığına, peygamberleri hak olduğuna, kitapların hak olduğuna, ahiret gününün hak olduğuna %100 iman ediyoruz. Neden iman ediyoruz? Ya varsa mantığıyla değil, güvensizlikten. Çünkü Allah sadece sana 3-5 tane bir şey yasaklamış. Neyi yasaklamış? İçkiyi yasaklamış. İçki zaten üzüm suyu. Biz normal üzümü yiyoruz. Sana faizi yasaklamış. Zaten biz ticaret yapıyoruz. Paramızı ya borsaya ya altına yatırıyoruz. Faiz yerine gene gelir geliyor. Başka neyi yasaklamış? Zinayı yasaklamış. Ya zaten evlendiğin zaman her gün hanımınla bir oluyorsun. Zaten bu dünyada ahirette yaşayacağımız şeylerin çoğunu Müslüman yaşıyor. Yani yaşamadığını bir şey yok. Kur'an'ı çerçeveye göre. Yani hem bu dünyasını kurtarıyor Müslüman inandığı zaman hem de ahiretini kurtarıyor. Ama ateist ne diyor? Yani Pascal kumarı gibi düşünmeyelim. Hem bu dünyada huzursuz oluyor hem de ahireti sonsuz ateş. Yani bu da onun tercihi. Bizim dinimiz bize, onların dini onlara. Onlar bizim dinimize saldırmadığı müddetçe biz de onların dinine şehadet olma babına bile saldırmayız. Herkes kendi çöplüğünde, kimisi cehennemde, kimisi cennetinde yanacak. Bu Allah'ın bileceği iş.